Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır videomu çekemiyorum. Bugün artık videomu çekiyorum arkadaşlar. Bugün artık PvP. Yani arkadaşlar o şarkıyı video ezan bitsin. Arkadaşlar başlayalım. Kanalıma abone olmayı, beğenirseniz abone olmayı ve zil tuşuna basmayı beğenirseniz beni mutlu eder.
Dokunma bana dedi sakın ağzına. Sebebin neydi, neden öyle davrandın? Dönmedin gurura taş misali gelmedin. Sevgilim sevilmedin mi? Dakikalarıma este, sözlerime de beste. Olamadın kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyorum sana begonviller gibi doldu kapasite. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri.
Arkadaşlar o zaman güncelleme olduğu için o zaman da tıklamadım.
Dakikalarıma este, sözlerime de beste. Olamadın kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyorum sana begonviller gibi doldu kapasite. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı, damarıma bastı. Gel geri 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 geri. Bıraktık önce, hayırdır bir dönünce. Ne oldu? Peri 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 peri. Yüzün bir bana kastı,
Gelmem
Geri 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 geri.
Önce, önce,
Hayırdır ne oldu?
bitti arkadaşlar.
O beni prenses peri sanıyor. Ne hata yapsam.
Arkadaşlar videomu şimdi size her yer arkadaşlar neler oldu neler. Arkadaşlar neler oldu çok uzun anladım. Arkadaşlar bazı kişiler der ki niye çekemiyorsun? Arkadaşlar çok işim olduğu için çekemiyorum. Güncelleme verdi. Evet arkadaşlar. İşte arkadaşlar abone olmayı, video like tıklamayı, beğenirseniz ne tuşuna basmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay. Bu da koronavirüs olsun için. Hadi bay bay. Görüşürüz.